Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 9-15 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hafta boyunca gezegeniniz Mars Balık burcunda ilerliyor olacak. Mars Balık burcunda biraz zayıf bir yerleşimdedir. Bu da enerji düşüklüğüne neden olabilir. Motivasyonlarınız biraz zayıflayabilir. Venüs'ün de Balık burcunda olması özellikle bu dönemde ruhsal hassasiyetinizi biraz arttırmış olabilir. Bu ruhsal enerjiyi, duygusal enerjiyi manevi kavramlara, sanatsal kavramlara yönlendirebilirseniz hem bedensel hem ruhsal dengenizi korumanız mümkün olacaktır. Bunun yanı sıra Mars Balık burcunda ilerlerken bedensel aktivitelerde biraz daha temkinli olmalısınız. Sağlığınıza özen göstermelisiniz, beslenmenize, dinlenmenize özellikle daha dikkatli yaklaşmalısınız sevgili koçlar. Hafta başı Ay Terazi burcunda, pazartesi günü biraz daha ilişkiler gündemde olabilir. O gün sevdiğiniz kişi, partneriniz veya eşinizin beklentilerine özellikle daha fazla dikkat edebilirsiniz. Ay Terazi burcundayken de yaratıcılıkla ilgili, estetik, sanat, güzellikle ilgili çalışmalarda da sizi destekleyecektir. Bu alanlara da yönelmeniz mümkün. Ayın 10'undan itibaren Ay Akrep burcuna geçiyor. 12'sine kadar biraz daha parayla, maddi konularla ilgilenmeniz mümkün. Özellikle başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar. Fatura ödemeleri olabilir, banka işlemleri olabilir. Bunlara biraz daha zaman ayırabilirsiniz. Ayın 12'sinden sonra Ay Yay burcuna geçiyor. Sizin için daha iyimser enerjiler gündemde olacak. Motivasyonunuz biraz daha artacak. Öğrenmek, öğrendiklerinizi başkalarıyla paylaşmak, genel olarak iletişim yoğunlaşırken seyahatler, uluslararası işler, ticari faaliyetler yoğunlaşabilir hafta sonuna doğru. Ayın 15'inde haftanın son gününde Ay Oğlak'a geçiyor. Belki yaşamamızdaki sorumluluklar, aile büyükleriyle ilgili konular hafta sonu sizin için öncelikli hale gelebilir. Bu hafta iletişim gezegenimiz Merkür düzelecek. Ayın 11'inde 1 derece Kova burcunda ileri harekete dönüyor. 13 Mart'a kadar Kova burcunda ilerlemesini sürdürecek. Sizin için oldukça destekleyici bir pozisyonda yer alacak. Bu dönemde hem arkadaşlarınızla iletişimleriniz güçlenirken üzerinde çalıştığınız projelerde daha rahat ilerleyebilirsiniz. Bazı yeni teklifler, öneriler de karşınıza gelebilir. Grup çalışmaları, ekip çalışmaları için de oldukça destekleyici olacak buradaki Merkür'ün pozisyonu. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz